Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Kıymetli kardeşlerim, bugün sizlere Yüce Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme olan ihtiyaç konusunda fikir vermeye çalışacağım. Kardeşlerim, bugün doğumunu kutladığımız sevgili Peygamberimizin örnekliğine, önderliğine ve rehberliğine her zamankinden daha çok ihtiyacımız var. Bugün onu okumaya, onu anlamaya, dahası onu yaşamaya ihtiyacımız var. Kardeşlerim, bugün onun sahabeleriyle beraber sağladığı güven ortamını yeniden inşa etmeye ihtiyacımız var. Kardeşlerim, bugün Peygamberimizin dünyaya gelişini, yetim ve öksüz kalışını, çocukluğunu ve çocuklarla ilişkini öğrenmeye ihtiyacımız var. Kardeşlerim, bugün Peygamberimizin Hazreti Hatice validemizle dostluk ve arkadaşlık üzere bina ettiği, vefatından sonra Hazreti Ayşe validemizle sevgi, ilgi, bilgi ve hikmet üzere inşa ettiği aile yapısını keşfetmeye ve iliklerimize kadar yaşamaya ihtiyacımız var. Kardeşlerim, bugün onun eğitiminden geçen her biri birer yıldız ve insanlığı aydınlatan birer meşale olan ashabını tanımaya ihtiyacımız var. Kardeşlerim, Hazreti Ebubekir'in dostluğunu ve sadakatini, Hazreti Ömer'in hikmet ve adaletini, Hazreti Osman'ın iffet ve hayasını, Hazreti Ali'nin ilim ve cesaretini günümüze taşımaya ihtiyacımız var. Kardeşlerim, bugün onun yetime sahip çıkan cennette benimle yan yana olacaktır. Komşusu açken tok yatan bizden değildir. Yanınızda çalışanlar sizin kardeşlerinizdir. Yediğinizden yedirin, giydiğinizden giydirin. Emeklerinin hakkını alın terleri kurumadan verin. Çağrılarına yeniden kulak vermeye ihtiyacımız var.
Kardeşlerim, bugünün Mekke'nin fethinde Ebu Sufyan'ı, Hindi ve amcası Hazreti Hamza'nın katili Vahşi de dahil insanları affedişini hatırlamaya ihtiyacımız var. Kardeşlerim, bugün veda hutbesinde insanlar taranın dişleri gibi eşittir. Hepiniz Adem'densiniz, Adem de topraktandır deyişini, kadınlara hayırla muamele edin, onların sizlerin üzerinde hakkı vardır diye haykırışını ve nihayet gözümün nuru namazı bırakmayın deyişini hatırlamaya, anlamaya her zamankinden daha çok ihtiyacımız var. Kardeşlerim, sizler Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin gönlünden hiç eksik olmadınız. O sizlerden hep kardeşlerim diye söz etti. Rabbimden niyazım odur ki sizlerin de gönlünde Peygamberimiz hiçbir zaman eksik olmasın. Onun kutlu doğumunun ülkemiz, milletimiz, aile, alemi İslam ve tüm insanlık için hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum.